Demeyelim. E, sekiz farklı yer.
Kızılçullu Bilim ve Sanat Merkezi'nin öğrencileri yeni projeleriyle Buca markasını dünyaya tanıtmaya devam ediyor.
Yaklaşık ölçeceksiniz işte bir karışımız ne kadar?
BUCA'NIN coğrafi işaretlerini bulmak, bu konuda farkındalık yaratmak amacıyla sosyal sorumluluk projesi hazırlayan öğrenciler Sırbistan'da başarı elde etti.
Salkım güvesi dediğimiz bu.
Hazırladıkları projeyle Sırbistan Yetenekli Gençler Merkezi tarafından on dört on beş Kasım iki bin yirmi tarihlerinde organize edilen Uluslararası Sosyal Bilimler Genç Bilim İnsanları Konferansı'nda Buca'yı ve Türkiye'yi temsil eden öğrenciler Buca Razakısı ve Kırıklar Kavunu'nu dünyaya tanıttı. dokuz ülkeden altmış yedi araştırma projesiyle seksen üç öğrencinin finalist olarak katıldığı yarışmada Dilruba Sağır ve Toprak Asık gümüş madalya kazanarak dünya ikincisi, Çınar Ceviz ve Azra Karabağ ise bronz madalya kazanarak dünya üçüncüsü oldu.
Kazın benim kazdığım gibi.
Hadi kazın.
Kızılçullu öğrencileri Kaynaklar ve Kırıklar bölgesinde yaptığı saha araştırmasında aldıkları toprak örnekleriyle laboratuvarda inceleme başlatmıştı.
Hocam bu kadar mı yeter?
Biraz daha, biraz daha. <laughs> Oğlum bu kadar yeter mi sence?
En az bir beş.
Şey olsun yani.
Toprağın P H değeri, tuzluluk oranı, kireç oranı, mineralleri ve elementlerini inceleyen gençler, Buca razakısı ve Kırıklar kavununun yetişebileceği en uygun şartların Kaynaklar ve Kırıklar bölgesi olduğunu tespit eden sosyal sorumluluk projesi hazırlamıştı.